Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım. Geldik 28 Mart 3 Nisan haftasına. Evet arkadaşlar, böylelikle Nisan ayına merhaba diyoruz hep birlikte. İnşallah sağlık, sıhhatle, huzurla, mutlulukla ve aşkla bir Nisan ayı geçirmeyi Rabbim bize, hepimize nasip eylesin. İnşallah diyerek. Evet, bakalım bakalım neye geldik arkadaşlar. Bugünkü konumuz gördüğünüz üzere eril ve dişil açılımı yapıyoruz bugün. 28 Mart 3 Nisan aralığında bakalım bakalım eril ve dişil enerjiyi neler neler bekliyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor ya da nasıl mesajlar alacaksınız erilinizden ya da dişilinizden bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki siz canım kolektifime niyetimi aldım. Canım gönüldaşlarım için şöyle bir kartları rezone olmanız ve odaklanmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. 28 Mart 3 Nisan haftasına niyetimi alarak. Evet, eğer ki bir eril enerjiyseniz öncelikle kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızda olan dişil enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Eğer ki siz bir dişil enerjiyseniz öncelikle kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde olan ya da hayatınızda olan eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu açılımlar bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlardır. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait, daha özel cevaplar arayışındayım ben diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına zaten bırakıyorum. Yine oralardan da yazarak bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamı ve TikTok kanalımı da takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce odaklandık, rezone olduk. Ne yapıyoruz? Hemen 28 Mart haftası için öncelikle bu hafta dişil enerjiler geçti kalbimden. Dişil kolektifime, dişil enerjilere niyet alarak kartlarınızı seçiyorum arkadaşlar. Bakalım, evet, canım kolektif enerjimi, canım gönüldaşlarımı, dişil kolektifimi bu hafta neler bekliyormuş? Evet, iki tane daha seçeceğiz. Tamamdır. Şimdi Bunlar dişil enerjinin kartları. Şimdi bakalım eril enerjiler için. Bu arada o kadar çok yazıyorsunuz ki arkadaşlar, defaten bunun açıklamasını yapmama rağmen hala eril ne, dişil ne diye soruyorsunuz. Arkadaşlar er il diyoruz. Yani erkek, erkek, dişillerde kadın. Eril ve dişil dememizdeki, ayırmamızdaki sebep de erkek olup da kadın enerjisi taşıyanlar var. Kadın olup da erkek enerjisi taşıyanlar var. Daha net nasıl açıklayabilirim? Ben artık bunu çözemez oldum. Ne olur yorumlara artık eril ne dişil ne diye yazmayın. Yani ufacık çocuklar bile bunu anlıyor yani. Tamam, anlaştık mı? Evet. Eril ve dişil enerjinin kartlarını seçtim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ortak ilişki için her iki tarafa ortak bu hafta için ilişkilerine dair gelen mesajı seçiyorum. Ve tabii ki hemen konuşturma kartlarına niyetimi alıyorum. Bakalım konuşturma kartlarından 28 Mart haftası için nasıl mesajlar gelecekmiş? Hemen bir bakalım. Evet. Şöyle. Güzel. Şimdi dişil enerjinin sevgili Gupse Beyza Kabardey'in kartları. Çok güzel. Sweetie of the Tarot World. Evet. Çok sevdiğim dostum, arkadaşım. Onun kartları çok güzel. Şimdi eril enerjiyi alalım. Yine dişil enerjinin kartlarını da alalım. Bakalım bu hafta için nasıl mesajlar gelecek. Şimdi hemen dişil kolektifimin kartlarını açarak başlıyorum arkadaşlar. Bakalım 28 Mart haftasında 28 Mart, bakın. Evet, doğru seçtiğim halde bir tane dişil enerjiye fazla kart geldi. Evet, mesajlı geldi. Bir kere de eril enerjileri öyle bir hafta denk gelmişti. Demek ki dişil enerjiler bayağı bir dertli bu hafta. Mesaj vermek istiyor eriline. Fazla bir kart geldi. Bak, bunu tam seçmişim. Evet. Şimdi arkadaşlar işte böyle yani arada kartların arasına karışanlar oluyor. Demek ki o fazlalıklar mutlaka size gelen ya da sizden giden mesajları belirtiyor.
Şimdi sevgili dişil kolektifim, dişil enerjiler, dişil gönüldaşlarım. Bakın bu hafta sizler için gerçekten son derece eril enerjiyle ilgili başarılı bir hafta. Şimdi bu başarı ne anlamda? Çevrenizdeki insanların size aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızdaki eril enerjiyle bağlantılı konuşmaları, davranışları, hareketleri, söylemleri size o kadar çok sıkmış ve bunaltmış olabilir ki. Ama ve lakin bu hafta onların içinden sıyrılıp çıkın, alın size çıkıp alın size kapak olsun dedirtecek güzel bir olay yaşayacaksınız eril enerji tarafından. Şimdi eril enerji tarafından yaşadığınız bu olay özellikle yakın zamanda erille bağlantılı yaşadığınız bir hayal kırıklığı, olumsuzlukla ilgili. Sizi hangi konuda hayal kırıklığına ya da olumsuzluğa uğrattıysa bakın burada hep diyorum ya, siz kendi hayat hikayenize, kendi senaryonuza göre alın burada. Örnek veriyorum, bundan birkaç gün öncesinde ya da birkaç hafta öncesinde eril enerjiden bir hediye bekliyorsunuzdur. O hediye gelmemiştir de bu 28 Mart haftasında bir hediye gelir, işte etrafınızdaki insanlar da size demiştir işte bak bekledim bekledim de gelmedi sana bu hediye diye. Ama bu hafta gelince de bak gördün mü al işte hediyesi geldi deyip mesela hani bunu kapak yapabilirsiniz gibi. Bakın bu sadece bir örnek söylem size. Tabii ki bu çok daha farklı şekillerde, ben bunu misalen veriyorum size daha iyi açıklayabilmem adına. Velhasılı kelam bu hafta eril enerjiyle ilgili daha önceden yaşadığınız bir hayal kırıklığı, bir olumsuzlukla ilgili özellikle çevrenizdeki insanlar sizi işte eleştirdiyse ya da bunalttıysa, sıktıysa bununla ilgili güzel, olumlu bir gelişme yaşayacaksınız. Ve bu da sizin bir başarınız ve sizin bir zaferiniz olarak tarihe geçecek, öyle diyelim. Ve bu hafta yine sevgili dişil kolektifim eril enerjinizle ilgili sizi gerçekten böyle paranoyaya bağlayan, kafanızda çok takıntı yaptığınız bir şeyin sonucunu alacaksınız, cevabını alacaksınız. Özellikle bu şekilde kafanızdaki takıntı olan, işte uzun zamandır aramıyorsa arar, gelmiyorsa gelir gibi, yine örnek olarak veriyorum, bu başka bir şey de olabilir. Sizde bir değişim ve başkalaşım yaratacak. Kime karşı? Niyet ettiğiniz eril enerjiye karşı. İşte ona dargınsanız dargınlığınız bitecek. Kırgınsanız kırgınlığınız bitecek. Ya da bu tam tersi de olabilir. Ama burada olumlu olarak gösteriliyor, onu söyleyeyim.
Ve yine uzun zamandır mücadele ettiğiniz, savaş verdiğiniz bir konuda da zafer kazanacaksınız. İşte belki değiştirmesini istediğiniz bir huyu vardır, suyu vardır, başka bir şey vardır. Ya da işte yine iletişimsizlik vardır. Her neyse, hangi konuda mücadele veriyorsunuz bu kişiyle ilgili, o mücadelenin zaferini de kutlayacaksınız. Sürprizlere açık olun. Bakın sizi çok mutlu edecek sürprizler var. Bunun haricinde yine karşınıza gelecek fırsatlar var. Bu fırsatları kaçırmayın. Yani onunla karşılaşmak gibi olabilir, konuşmak gibi olabilir ya da bir şekilde ona yani ulaşacağınız bir ortam olması gibi gibi durumlar gündeminizde olabilir. Bu fırsatları sakın kaçırmayın. Şimdi burada biliyorsunuz maalesef ki bir kötü enerji kartımız var ama tabii ki ben o kötü ve negatif enerjileri reddettiğim için biz bunu, ben sistemim gereği zaten işe çalışma kartı olarak söylüyorum. Şimdi burada özellikle eril enerjinin belki de yoğunluğundan kaynaklı, belki de sizin yoğunluğunuzdan kaynaklı aranızda bu hafta içerisinde gerçekten böyle bir yoğunluk gündeminizde olabilir. Bu yüzden eril enerjiyle bir sıkıntı, bir düşünce ve fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. İşte sen beni ihmal ediyorsun, ben seni ihmal ediyorum gibi ya da sen beni ihmal ettin gibi konular bu haftada gündeminizde çok fazla olabilir. Hadi illaki negatif enerjiyle ilgili de bir şeyler duymak isteyenler var ise de onu da söyleyeyim. Şimdi bu konuyla ilgili eğer ki özellikle de dişil enerjiyle uğraşılmışsa, böyle konular eğer hani sizin kafanızı kurcalıyorsa, işte acaba birileri bana bir şey mi yapıyor, işte bir kötü enerjilerle mi uğraşılıyor gibi bir düşünce içerisindeyseniz de şöyle güzel bir haber vereyim. Verimsiz, kısır. Yani size kim ne yapmaya çalışıyorsa çalışsın, boşu boşuna uğraşıyor, gözünüz aydın. Hiç de bunu kafanıza takıp dert etmeyin. Burada sağlığınızla bağlantılı özellikle sevgili dişil enerjiler, çok fazla bir şeyleri kafanızda büyütüp takıntı haline getirip ya da sorunları çözmek için kendinizden fazla fedakarlık edip fiziksel ya da psikolojik olarak sağlığınızı bozmayın. Mümkün mertebe bu hafta zaten sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir hafta olacak. Yine aile bağlantılı konular, bak mesaj aileyle geldi, son kart böyle geldi çünkü. Aileyle ilgili konular çok fazla gündeminizde olabilir. Şimdi eril enerjiyle ilgili aile ortamı olabilir. Sizin kendi aile ortamınız olabilir ya da hani geniş büyük aileniz, anne, baba, kardeşler gibi olduğundan hariç kendi küçük aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz varsa ya da eşinizle ilgili ya da Kendi etrafınızdaki hani iş çevrenizde bir küçük aile sonuçta bazı konularda biraz sizi bu hafta yorabilir, uğraştırabilir. O yüzden mümkün mertebe çok fazla takıntılar içerisine girmemenizde fayda var. Evet, şimdi geldik sevgili eril enerjileri. Evet, eril enerjiler. Bakın bu hafta sizi yıkıma uğratan ya da size olumsuzluk yaşatan, özellikle dişil enerjinizle bağlantılı, belki sizin düşündüğünüz ya da size söylenilmiş yalanların aslında iç yüzünü öğreneceksiniz. Hani bir şeylere inanmışsınızdır dişil enerjinizle bağlantılı. Aslında onun gerçek olmadığını, bu sizi bu yıkıma uğratan, olumsuzluk yaşatan, belki de ilişkinizi bitiren ya da ayrı dargın kırgın olmanıza sebebiyet veren bir şeylerin aslında sahte olduğunu, gerçek olmadığını öğrenip bir şeylerin farkına varıp bakın kafanıza bir hedef koyarak dişil enerjiye harekete geçiyorsunuz. Hatta ve hatta eğer ki aranızda bir yol var ise bakın yola çıkacaksınız. Bu yolculuğu da yapacaksınız. Eğer ki iki kişi arasındaysanız sevgili dişil enerjiler ya da ikilemler yaşıyorsanız buradaki dişilinizle bağlantılı artık bu hafta bir tercih yapacaksınız. Net keskin bir eğer iki insan arasındaysanız, iki kadın arasındaysanız artık böyle söyleyeyim. Birini artık arkada bırakıp buradaki dişilinize doğru, yani niyet ettiğiniz ya da sizi niyet eden dişile doğru bir harekete geçeceksiniz. Eğer ki dargınlık ve kırgınlık var ise bu dargınlık ve kırgınlığı bitirmek adına da yine bir kişiden yardım isteyebilirsiniz. Eğer ortak tanıdığınız bir insan var ise ya da şöyle söyleyebilirim. Hani fikir alarak eşinizden, dostunuzdan, tanıdığınız, bildiğiniz, hani etrafınızdaki böyle dost gördüğünüz kişilerden fikir alarak dişil enerjiyle bağlantılı hani ona o dargınlığı, kırgınlığı bitirip güzel bir adım atabilmek için yapacağınız hamleyle ilgili fikirler alarak harekete geçebilirsiniz. Güzel sürpriz mutluluklar var size sevgili eril kolektifim, sevgili eril enerjiler. Dişilinizle bağlantılı çok güzel sürprizler var. Sizi çok şaşırtacak güzel haberler var. Ama burada özellikle arada başka bir ilişkinizle ilgili özellikle Düşmanlık besleyen, bu ilişkiyi onaylamayan, asla istemeyen kişi ya da kişilere karşı lütfen dikkatli olun. Çünkü burada sizinle bağlantılı inanılmaz takıntı yaptığı ve bu ilişkiyi bir türlü onaylamayan, olmasını istemeyen kişi ya da kişiler var ise çevrenizde onlarla bir mücadele içerisine girebilir sevgili eril enerjiler. Çünkü niyet ettikleri dişil ya da niyet edilen dişil burada çok takıntı halinde eril enerji tarafından, zira bağları da kopmamış. Hala eğer ki dargınlık, mesafe ya da ayrılık söz konusuysa hala eril enerjinin dişil enerjiyle bağının devam ettiğini veriyor burada kartlarım ve bu haftada bu bağlantının devamı içinde engel olanlara karşı bir mücadele ya da o mücadele savaş trafiğinin içinde kendini bulabilirsin sevgili eril enerjiler. Bakalım ortak ilişkiye gelen mesaj neymiş? Evet, romantik duygular her iki taraf içinde, eril enerjilerde, dişil enerjilerde bu hafta içerisinde romantizmin doruklarında gezebilirsiniz. Duygularınızın gerçek olduğunun farkına varıp hatta belki de bunu reddediyorsanız, hayır ya gerçek değildir, belki de şüpheler içerisindeyseniz de bu duygularınızı bu hafta net bir şekilde keşfedeceksiniz ki burada ne demiştim ben? Özellikle eril enerjiler iki kişi arasındaysa birisini tercih edip artık yoluna devam edecek mesajıyla gelmiştik. Bakalım. Şimdi konuşturma kartlarımız der ki, dişil enerjilerde, dişil enerjiler der ki beni isteyen çok ama benim kalbim istediğim sensin. Sadece burada bana acı çektirdiğin zamanlarda depresyona giriyorum. Benim bütün sıkıntım, stresim, depresyonum bana acı çektirdiğin zamanlar yüzünden, haberin olsun diyor. Ve bak burada diyor ki bana yalan söyleyerek en çok kendine kötülük ettiğinin farkına var diyor dişil enerjiler. Yani sen bana yalan söylüyorsun ama ben bunları zaten diyor anlıyorum diyor, biliyorum. Bak sen burada diyor başkalarının sözlerine inanmaya devam et diyor. Ya da başkalarının sözleriyle de bana yalanlarla gelme diyor. Yani dişil enerji her şeyin farkında. Bakalım farkına da varacak yani bu hafta. Bakalım eril enerjiler ne diyor? Eril enerjiler diyor ki bak sen bir kendini değiştirsen söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim diyor. Ne anlamda? Şimdi ben evet kendimi değiştirmek için bir mücadele veriyorum. Belki başarılı olamıyorum. Hani çoğu zaman bununla ilgili çaba da sarf etsem bazen bu gücü kendimde bulamıyorum. Ama en azından sen de biraz diyor değişmek için bir çaba sarf et diyor eril enerjiler.
Evet, bu hafta romantik duygular dedik. Eril enerjiler zaten romantizmle geliyor. Diyor ki bana seni ve paylaştığımız sevgiyi hatırlatan şarkılara dadandım bu ara diyor. Belki sana şarkılar aracılığıyla da işaret gönderiyor olabilirim bu hafta. Bunun için evren de, sistem de bana yardımcı oluyor diyor. Bakar mısınız? İki ayrı desteden seçtiğim eril enerjinin bu hafta gerçekten böyle sosyal medya ya da müzik aracılığıyla bir şekilde dişil enerjilere atfedeceği bir şeyler ya da gönderiler yapacağını söyleyebilirim. Ve burada da diyor ki zaten sürekli bu aralar her gün her yerde adını duyuyorum ya da adın yazıyor bir yerlerde. Hani benim gittiğim yerde diyor, izlediğim filmde diyor, bir yerde diyor, belki oynayan kadın karakterin isminde bile sen olabilirsin diyor. Hatta bunların da diyor böyle diyor nedenini araştırıyorum, böyle bir altında ne var? Hani bunlar hep uyarı mı mesaj mı diye araştırıyorum diyormuş bu hafta eril enerjiler. Evet canlarım, 28 Mart 3 Nisan haftası için eril ve dişil kolektife gelen mesajlar böyleydi. Tabii ki ne diyoruz? Hepinize sağlıklı, sıhhatli, huzur, mutluluk, sevgi ve aşk dolu güzel mi güzel bir hafta diliyorum. Yine beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, bildirimleri açtığınız ve tabii ki benim videolarımı sevdiklerinizle paylaştığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.